سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dostlarım, heusden Sultan Ahmed Eğitim Merkezi olarak bu sene yaptığımız çalışmaları haftalık sizlere sunmaya çalışacağım inşallah. Şu anda eğitim merkezimizde bulunmaktayız. Eğitim başkanlığı olarak 200 tane talebeye şu anda haftalık hizmet vermekteyiz. Bu çalışmalarımız şunlardır. Hafta sonu cumartesi pazar sabah 10 ile öğle 1 arası çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim, Elif, Ba, ezber, temel bilgiler eğitimi, din, musiki, spor, buna benzer faaliyetlerimizi gerçekleştirmekteyiz şu anda.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك.
Yine eğitim merkezimizde hafta içi çocuklarımız için ev ödevleri yardım kursları düzenlemekteyiz. Her salı ve cuma günleri çocuklarımıza Flamanca derslerinde matematik, Fransızca, İngilizce ve diğer derslerinde problemi olan çocuklarımız için onlara yardım kursları düzenlemekteyiz. Yine yetişkin kardeşlerimiz için her hafta perşembe günleri Arapça dersleri düzenlemekteyiz. Çocuklarımızın Türkçesi daha güzel gelişsin diye her hafta çarşamba günleri Türkiye Cumhuriyeti tarafından gönderilmiş öğretmenler tarafından eğitim merkezimizde Türkçe dersleri verilmektedir. Yine lise öğrencileri için İngilizce derslerimiz şu anda faaliyet göstermektedir.
Yine değerli dostlarım, çocuklarımızın ve büyük yetişkinler için dini musiki dersleri verilmektedir. Eğitim merkezimizde okuyan talebelerimiz şu anda 9 tane eğitimci tarafından Kur'an-ı Kerim, Elifba, ezber, temel bilgi dersleri verilmektedir. Her eğitimcinin kendi sınıfı düzenlenerek masa sandalyesi, tahtası, televizyonu, bütün materyali olarak talebelerimize en güzel şekilde hizmet vermektedirler.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام.
Eğitim merkezimizde Elifba sınıfı, 4 tane Kur'an dersi sınıfı şu anda mevcut değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyan talebelerimiz ve yaşları olgun olan talebelerimiz için de ihtisas bölümünde derslerimiz verilmekteydi değerli kardeşlerim. Bu sene yine inşallah bu ihtisas bölümünü vererek çocuklarımızın imam olmasına, müezzin olmasına, cuma günleri hutbe okumasına, vaaz etmesine gerektiren dersleri vererek çocuklarımızı inşallah yetiştireceğiz. Değerli dostlarım, eğitim merkezimizde yetişkin kadınlar için de Kur'an-ı Kerim dersleri, Elifba dersleri, dikiş dersleri ve sohbetler şu anda verilmektedir. Eğitim merkezimiz elhamdülillah dolu dolu faaliyetlerini şu anda yürütmektedir. Yine Sultanahmet Eğitim Merkezi olarak yetişkin insanlar için, talebeler için sohbetler ve diğer çalışmaları sunmaktayız değerli dostlarım. İnşallah Rabbimiz yapacağımız çalışmaları kabul eyler. Bu konuda şu diyar-ı kurbette bizlere yardım eyler. İnşallah gelecekteki nesile bizler de eğitim başkanlığı olarak en güzel şekilde hizmet vermeye çalışacağız. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام.